Herkese merhaba arkadaşlar. Dizi Günlüğü kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Alp Navruz'dan yepyeni paylaşımlar geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için video halinde bir araya topladım. Yakışıklı ve başarılı oyuncu Alp Navruz bildiğimiz gibi Ada Masalı dizisinin başrol oyunculuğunu yapıyor. Ayça Ayşin Turan ile birlikte dizinin başrol oyunculuğunu yaparak Ada Masalı dizisinde çok seviliyor. Alp Navruz'a dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum. Alp Navruz'a dair her şeyden en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak